Savaş, ayak bastığı her yerde izini bırakır. Binaları, yolları, iş yerlerini yıkar. Ama asıl yıkım insan ruhlarında yaşanır. Tarih boyunca savaşlar milyonlarca insanın ölümüne yol açtı. Ve bu ölümler genellikle yalnızca istatistiklere indirgenerek anlatıldı. Tarih kitaplarına baktığımızda savaşların büyüklüğünü genellikle ölü sayısıyla ölçüyoruz. Geride kalan sayılar, oranlar ve istatistikler insan hayatlarının ardındaki trajedileri görünmez kılıyor. Ancak her bir sayı kendi içinde bir hikaye barındırıyor. Isao Takahata'nın yönettiği Ateşböceklerinin Mezarı işte bu görünmeyen hikayelerden birini gözler önüne seriyor. Film, İkinci Dünya Savaşı'nın karanlık döneminde Japonya'nın bombalanmasının ardından hayatta kalmaya çalışan iki kardeşin dokunaklı hikayesini anlatıyor. Seita ve Setsuko. Bu iki kardeşin hayatı savaşın acımasız gerçekleriyle yüzleştikçe geri dönüşü olmayan bir değişim yaşıyor. Savaş önce evlerini yıkar, sonra da ailelerini ellerinden alır. Seita ve Setsuko büyüklerinin koruması altından çıkıp hayatta kalmayı öğrenmek zorunda kalır. Evlerini kaybettikten sonra halalarının yanına sığınırlar. Başlangıçta normal bir şekilde karşılanan kardeşler savaşın şiddeti arttıkça halalarının gözünde yük olmaya başlar. Hala Seita'yı çalışmamakla ve savaşa katılmamakla suçlar. Halalarının davranışları izleyiciyi derinden etkiler. Çünkü savaş koşulları insanların ahlaki değerlerini ve fedakarlık anlayışlarını alt üst eder. İzleyici olarak halaya kızmak istesek de savaşın ortasında hayatta kalma mücadelesi veren birinin bu tutumuna anlam vermek kaçınılmazdır. Kendi çocuğunu aç bırakmak pahasına yeğenlerini doyurmasını beklemek ne kadar gerçekçidir? İşte film bu soruyu izleyiciye yöneltir. Halalarının evinden ayrılan Seita ve Setsuko artık savaşın ortasında yalnız başlarına kalırlar. Hayat gittikçe zorlaşırken Seita kardeşi için elinden geleni yapar. İki kardeş terk edilmiş bir sığınağa yerleşir. Fakat en büyük sorunları açlıktır. Seita yiyecek bulabilmek için terk edilmiş evlere girer, tarlalardan yiyecek çalar. Ancak her şeye rağmen Seita'nın çabaları Setsuko'yu hayatta tutmaya yetmez. Setsuko açlık ve yetersiz beslenmenin etkisiyle hayatını kaybeder. Filmdeki en dokunaklı sahnelerden biri Seita'nın trajik ölümünün daha filmin ilk sahnesinde gösterilmesidir. Kimsesiz kalan Seita çevresindeki insanların kayıtsızlığı içinde açlıktan kıvranırken hayata veda eder.
Bu sahne savaşın bireyler üzerindeki yıkıcı etkilerini çarpıcı bir şekilde gözler önüne serer. Ateşböceklerinin Mezarı sadece bir film değil, savaşın acımasızlığına karşı güçlü bir protestodur. Savaşlar tüm insanları derinden etkiler. Ancak çocuklar bu felaketlerden en çok zarar görenlerdir. Onlar ne savaşın nedenlerini anlayabilir ne de hayatta kalabilmek için yeterli deneyime sahiptir. Bu yüzden savaşlarda ilk ölenler genellikle çocuklar olur. Tıpkı ateşböcekleri gibi onların hayatları da savaşın karanlığı içinde birer birer söner. Film, savaşın anlamsızlığını ve yıkıcılığını göstermekte son derece başarılı bir anti-savaş eseri olarak öne çıkıyor. İzleyiciye sadece gözyaşlarıyla yetinmeyi değil, aynı zamanda savaşın felsefesini sorgulatmayı da amaçlıyor. Savaşın yıkıcı etkilerini anlamak ve bu acıları unutmamak önemli. Çünkü görünen o ki insanlık olarak savaştan ders almıyoruz. Seita ve Setsuko gibi masum çocuklar dünyanın dört bir yanında farklı isimlerle ama aynı acılarla yaşamaya ve ölmeye devam ediyor. Bu filmi izlerken günümüz dünyasındaki savaşların benzer trajediler yarattığını fark etmek zor değil. En yakın örneği ise bugün Gazze'de yaşanıyor. Benim bu yorumu yaptığım günlerde Gazze'de hayatını kaybeden çocukların sayısı on yedi bini geçmiş durumda. İnsanlık devletlerin stratejilerinin ve siyasetçilerin politikalarının gölgesinde ölümlere ve soykırımlara karşı amalar, fakatlar geliştirebiliyor. Oysa ölen bir çocuk için, zulüm gören bir topluluk için hiçbir ama ya da fakatın anlamı yoktur. Bu nedenle Ateşböceklerinin Mezarı gibi filmler bizleri sadece birer filmden ibaret değil, aynı zamanda insanlık tarihine dair önemli birer ders niteliğindedir. Dilerim ki bu filmden daha trajik olayların yaşanmayacağı bir dünya için çaba gösteririz.